Yeniden selamlar. Bu videomuzun konusu Arap İslam Cumhuriyeti. Bu fikir 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Arap milliyetçiliği ve İslam Birliği düşüncesinden doğdu. Bu birleşme için birçok devlet bir araya gelerek birçok kez çalışmalar yaptı ancak tamamıyla başarılı olamadı. Peki ya başarılı olsaydı? Bu gördüğümüz harita Arap İslam Cumhuriyeti'nin en büyük hali. Bünyesinde Yemen'den bir parça, Güney Sudan, Sudan, Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Filistin, Ürdün, Lübnan, Kuveyt, Suriye ve Irak var. Yüzölçümü yaklaşık 9 milyon kilometre kare. Nüfusu ise iç savaşları hesaba katmazsak 360 milyon. 360 milyonluk nüfusa sahip bu Arap devleti 340 milyonluk Amerika'dan yüksek olması gerekçesiyle 3. sıraya yükseliyor. Peki tarihte neler değişirdi? Bu federasyonun kurulması için en olası yıllar 1973, 1974 ve 1975'ti. Biz bu senaryoda en erken yıl olan 1973'ü varsayacağız. Yıl 1973. Arap devletleri Kaddafi'nin önderliğiyle bir araya gelmiş ve birleşme fikrini uygulamışlardı. Yıl 1974. Birleşmenin ardından tam bir yıl geçti ve bütün siyasal krizler çözüldü. Devletin artık en büyük hedefi Yahudi devletini ortadan kaldırmak ve Filistin'in topraklarını kendi topraklarına katmaktı. Zamani Türkiye hükümeti Necmettin Erbakan Arap İslam Cumhuriyeti ile eş zamanlı işgale kalkışıp Kıbrıs'ı topraklarına katmak istiyordu. 20 Temmuz 1974'te iki ülkede işgale başlamıştı. Batılı devletler bu olaylar karşısında hayrete düşmüş ve ilk yolu askeri çözüm gibi görseler de Sovyetlerden çekindikleri için bu planı rafa kaldırmışlardı. Yapabildikleri tek şey ise sadece ambargo uygulamaktı. Çünkü yardım gemileri Akdeniz'e geldiği gibi Arap İslam Cumhuriyeti Devleti tarafından patlatılıyordu. Bu olaylar karşısında ambargo yiyen Türkiye ve Arap İslam Cumhuriyeti birbirlerine sığınmışlardı. Birçok iktisadi ortaklıkla savaştaki dostluğu ticarete de yansıtmışlardı. Türk-Arap ilişkisi son derece iyileşmişti.
Zengin kaynakları ve üretim gücü sayesinde 19 ila 20 trilyon dolar arasında bir gayri safi yurt içi hasılasına sahip olurdu. Bu sayı Amerika ve Çin'den sonraki en yüksek sayı olup 3. sıraya yerleştirirdi. Kişi başı yıllık gelir ise 18.000 ile 20.000 dolar arasında olur. Kişi başı yıllık gelir sıralamasında Avrupa Birliği'nin bir arkasında 4. sırada olurdu. Eğer içeriğimi beğendiyseniz bir sonraki videonun konusunu yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.